Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü ilginç bir konumuz var. Bugün eee, Emre kardeşimize te, eee, Zula'daki klanlarımızda Emre'ni Emre'ye Minecraft'ı öğreteceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Bundan sonra bizim eee, takımımıza girdi Emre. Şimdi ilk önce kanka buraya gelmişken farmdan başlayalım.
Yalan da değil arkadaşlar.
Gel gel. Gel aşağı. Kanka şimdi su olmazsa bunlar, bunları biliyorsun ya.
Oh, biliyorum lan esmeyi, şey yapmayı biliyorum. Telefondan yaptıydım.
Zaten önce de oynamış arkadaşlar.
Bunlar basit, bunlar basit.
Şimdi ne yapalım? Neyi bilmiyorum. Mesela Survival'daki amacım bilmiyorum. Ne, ne anlatalım sana şimdi?
Sonra ne bileyim oğlum ya. Bir iki sene önce telefondan çok oynuyordum Minecraft'ı.
Şimdi kanka telefonla bunun farkını ben sana söyleyeyim. Mesela bir gelsene. Arkandayım ben. Arkandayım. Şu iskelet sistemi kanka.
Dur bir dakika, elma yiyeyim bak. Bunu biliyorum telefondan.
Dur direkt.
Nasıl ha, böyleydi. Bunu e, yemek yiyince hızlı mı koşabiliyoruz?
Açlığın dolmuş olur. Bak elmadan daha iyi benim verdiğim yemek. Pişmiş et.
Hani bakayım.
Envanterine bak.
E'ye basmayı da biliyorum arkadaşlar, yani envanter, envanter açmayı.
Arkadaşlar bu arada bir dakika.
Helal.
Bu arada biz kalemizi başka bir yere taşıdık, onu da öğretelim. Ha bunun üst tarafında spawner var. Ben oraya çıkartmayayım. Orası riskli bir yer.
Lan heh.
Orada onun üstünde bir...
Tamam.
Gel yukarı sen. İçine girdim. Yukarı gel sen.
Geliyorum.
Yolu Mehmet yaptığı için dikkat et kanka. <laughs> Uyarıyorum.
<laughs> Mehmet insan bir ışık koyardı la. Bu ne? Lan gece mi oldu?
Kanka dur dur. Dur dur. Ben dedi hayır hayır şey, dedim yap. Ayarlara tıkla, video ayarları da.
Evet, ayarlar, video ayarları.
Aa.
Ondan sonra orada şey var. Ee, parlaklık var. Parlaklığı sona kadar daya parlak yazsın.
Tamam. Tamamdır.
Yoksa hiç oynanmaz kanka bu.
Selamun aleyküm.
Bak. Kanka bunun al.
Aleykümselam.
Pişt, aleykümselam. Kanka bunun altında spawner var.
Ne yapayım?
Biz burada durunca onlardan iskelet spamlanıyor, aşağı düşüyorlar. Aşağı inelim.
Nasıl yani?
E işte biz burada durdukça onlar doğuyor, düşüyorlar.
Lan düşüyordum.
Gel aşağı.
Nasıl yaptım? Lan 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 düştüm. Bir canım kaldı.
Yemeniye de doy. Doy demişim. Aç, canın dol.
Hangi serverda?
Bu bifteği yiyemiyorum. Bu bifteği yiyemiyorum.
Canım açlığın fulldür kanka.
Sana biftek atayım.
Aha. Lan zombi geldi, dur ben de öldüreyim.
Kadir abi.
Sen öldür bunu. Tek at. Kanka şimdi.
Oh yeah, zombi öldürdük.
Gel gel. İşte böyle düşüyorlar kanka. Bunlar da biz burada kesip X P kasıyoruz.
Oo anladım. X P kasınca ne yapıyorsun? Yani ne, ne işe yarıyor?
Kazmana, kılıcına, baltana, kürene şey basarsın. Daha hızlı kırmasını, daha daha kılıcın da daha güçlü olmasına falan yarar.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
İpekçi dokunması var mı?
Burada bir kişi üstte olacak o zaman. O dolduracak, aşağıdan da bir şey yapacak.
Aynen. Aynen öyle. Aynen. Kanka şimdi şu da iskeletin kafası oluyor. İstersen iskelet kafası gir. İster mi?
Yok lan. Ya da giyeyim ver.
Ben
Kadir abi hangi serverdasınız?
Efendim?
Hangi serverdasınız?
Dur ben de şunu keseyim de.
Quality'deyiz. kırk, kırk kendinki kanka. Kırdın mı?
I P'sini attığınız serverda mısınız?
Şu an atamam. Videodayım.
Aynen videodayız. Arkadaşlar bol bol serisi gelecek Minecraft'ın.
Gel, gel, gel. Arkanda, arkanda, gel. Arkanda, gel.
Bir dakika lan şu kafaya koymaya çalışıyorum.
Kanka.
Lan kafa gelmedi bana.
What? Kırmadın mı orada?
Kırdım bak iki tane kırık. Bir daha kırayım dur.
Al, envan. Kanka şimdi kaskını çıkart.
He buldum buldum.
Kaskını çıkart.
Bir dakika.
Elinle götüreceksin ama oraya. Yoksa ha, tamam bana bak.
Tamam.
Bana bak.
Hatta varmış da.
Bana bak. Ay, iskelet çıktı.
<laughs> Mehmet neredesin Mehmet?
Gel kanka şimdi.
Netherite uğraşıyorum.
Kanka şimdi Netherwart dediğimiz bu sistem. Bunu, bu sistemin şu altındaki ruh kumu diye geçer.
Evet.
Nether yani cehennemde bulunur.
Hı?
Oraya da gideceğiz seninle. Gel. Onun üzerindeki şu Netherwart.
Şey vardı lan.
Bunlar da Netherwart'tır kanka. Bunlar da ruh kumunun üzerinde büyür.
Evet.
Suya gerek yoktur. Karanlık olsun yeter.
Anladım.
Serverde en fazla para eden şey bu kanka.
He.
Şimdi gel benimle.
Anladım.
Gel benimle. Oh, ben koşamadım. Mehmet eşek sakın dışarı çıkmasın. Kanka şimdi dışarı çıksam ben... Mehmet.
Oğlum niye yirmi, niye otuz F P S'e falan düştü benim?
Ha benimki de yetmiş altı F P S. Yağmur yağıyor büyük ihtimalle ondandır ya. Sen kanka ayarlara gir bir. Video ayarlarına tıkla. Görüş mesafesi kaç?
Bir dakika video ayarları.
Creeper creeper.
sekiz.
Arkanda.
Onu altıya düşür daha <laughs> rahat edersin.
O ne değişiyor?
Mehmet bak Nether'a gideceğiz. O altına bir şey olursa karışmam.
Tam yaptım. Aha iyi oldu.
Kanka gel. Gel gel orada değiliz.
Oğlum atı nerede?
Orada değil.
Ha.
Gel kanka.
At nerede?
Bak kanka burada sakın şaka yapma, vurursun. İçeride vuramazsın, burada vurursun yani.
Tamam.
Şakalaşmaya kalkmayalım burada. <laughs>
Tamam. Dur bir yemek yiyeyim de canım artsın. Biftek yedik.
Tamam.
Geldim.
Suya atla gel.
Lan biftek de yeter.
Oğlum nasıl üstüne çıktın? Heh geldim.
Beş.
Space'e basarak yürü kanka.
Tamam.
Bak şuradaki sarmaşıktan da yukarı çıkacaksın. Bak gel, gir şuraya. Gir şuraya bir beraber.
He. Bir hayalet lan aşağı düştüm.
Oğlum nereye gittin?
Bir hayalet vardı.
İçinde duracaksın.
Şey diyorum. Ejderha gibi bir şey vardı, o bu mu?
Hayır hayır. Kanka.
Hani gitmedim.
Sen ama içine girmedin sen oranın.
Lan ekrana bir şey oluyor. Heh tamam git.
Kanka dikkat et, dikkat et.
Lan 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 ne oluyor lan?
Aşağı kaç, aşağı kaç. Bana bak, bana bak, bana bak. Ba- buraya gel. Orada durma. Aşağı in, aşağı in. Heh, in aşağı gel gel. Gel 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 gel.
Lan yanıyorum. Lan.
Gel kanka onlar Blaze.
Ah.
Üzerindeki set iyi lan, benimki altın. Benimki daha kötü. Kanka gel gel. Orayı boş ver, orayı boş ver. Orası riskli bak gel.
Lan neredesin?
Ben buradayım.
Hasarı fazla ya. Şey hasar diyorum.
Koruması fazla seninkinin.
Ama neyse.
Kanka şimdi burası nedir? Nether normalde böyle kale değildir. Seni dışarı çıkartayım Nether'ın. Gerçek doğasıyla göstereyim.
Gerçek doğası. Ölmeyek de oğlum yanlışlıkla.
Evet. Kanka buraya su koyamazsın.
Bismillah.
Niye koyamıyoruz?
Nedir adı üstünde?
Suyum yok ki koy. Yok ki zaten su yani koyamıyorum.
Yok su var da suyu koyamıyorsun işte. Mo Minecraft'ta mod diye bir şey var. Mod yüklersen burada bir de kanka şöyle bir şey var.
Buna gidiyormuş lan.
Bak bunu böyle atınca Mehmet'e vurabiliyorsun.
Bakayım.
Yani burada P V P, P V P açık yani.
Ok mu?
Ok değil.
Şöyle.
Her türlü vurabiliyor.
Biliyorum oku. Lan niye vuruyorsun?
Mehmet vurma.
Bende niye yok o?
<laughs>
He varmış varmış tamam varmış.
Yayın var mı? Al bu, da, bu yay da senin olsun.
Yay. Yay da var, yay da var. Lan. Lan altın yay attı. Oh yeah.
Altın yay nedir oğlum?
Altın yay.
Lan elmaslı yay neyse ondan.
Ençli yay.
Deneyeceğim.
Vurma.
Lan vurma bir deneyeceğim.
Durun bir abi, durun bir. Tamam gelin mi? Gel kanka. Nedir de en fazla bulacağın şey kanka şu şahsiyetler. Bunlara sakın vurma. Ee, bacılarını sikmiş gibi seni kovalarlar.
Niye?
Bak bak kal.
Bip. <laughs>
Bana bak bana.
Yani tek başına kanka, tek başlarına gelmezler. Direkt grupça dağılıyorlar bunlar.
Tamam.
Deneyelim mi?
Lav'ı biliyordursun
<laughs>
Yok yok deneme.
zaten kanka. Girersen ne olacağını biliyorsun.
Lavı biliyoruz lan o kadar değil. Bir ejderha vardı böyle bir yere gidiyorduk.
Yok girersen ne olacağını biliyordursun.
Onu hatırlıyorum.
Orası en.
Kanka şunu söyleyeyim, bu serverda şu Blue Eat Hunger kırk beş diye biri var. Gördün mü chatte?
Bakayım. Aynen.
Kadir abi ben İpek'sin de şey kırıyorum.
O yani küfür etmek istemiyorum. Yani en adi birisi yani.
Tamam.
Burada kalelerde bile S P'ler olur kanka. Ananın.
Ha, abi İpek.
<laughs>
Kadir abi baltamın İpek'si var. Sakin.
Kanka sen bana T P at şimdi, biz normal hayata geçelim. Orası iyi değil.
Burası cehennem.
T P at. Atayım mı T P A'yı sana?
At at bana T P at.
Ha, videodan önce öğrenmiştim bunu arkadaşlar.
Buraya setom çektirtirelim sana.
Tamamdır. Aga yazdı sana.
Kanka bunu yazsana.
Ne yazayım? S, S'siz değil mi?
Bana yazmadı, bana yazmadı. <laughs> Tabi o sadece göstermek amaçlı konu.
S, O, M. Yazdım.
Ya.
Eviniz kaydedildi.
Tamam şimdi home yazdığında home yaz kanka.
<laughs> Ebeni sanladım ya.
Home.
<laughs> Lan Mehmet.
Bekle.
<laughs>
Dur bir dakika.
Home yaz, bekle, hiçbir yere kıpırdama.
Tamam. Yazdım. Aha geldim.
Bak gördün mü?
Tamam.
Yani setomu çektiğin yere gelir. Şimdi kanka bizim şu ağaçları bir kessene baltayla.
Anladım.
Al şu baltayı.
Bir dakika. Oğlum bende balta var.
O taş kanka. Ta, e,
Biliyorum var lan. Aa, bak taş balta. Ha. Dur bekle.
elmas daha iyi.
Elmas balta.
Mehmet söyle, X'e var ya, söylesene Skype'ımı. Kanka dur. Biliyordun yani.
Hemen kırıyorlar.
Kanka normalde öyle bir sistem.
Oğlum hile mi bu ne lan?
Hayır hayır normalde öyle bir sistem yok. Serverin özelliği o kanka. E, nerede vurursan her tarafı kırıyor. Bir dakika kanka.
Anladım. Şuna bineyim lan. Neyle biniyorduk lan? F mi C T R L miydi?
Yok sağ tık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Mehmet video altında var değil abi. Skype'ın ver verir. Dur lan. Kanka benim bindiğim şey daha güzel. Neredeysen tabi. Bak ben eşeğe biniyorum.
<laughs> Eşek ne yapıyoruz şimdi? Bakayım video kaç dakika olmuş.
Kanka gel dışarıda gezinelim gel.
Bakayım mı?
Dur Mehmet'in ata çök veya ben eşek.
Benim ortada niye şey var la böyle üç tane yeşil, mavi, kırmızı.
What?
Ne? <laughs>
Artık A F K değilmiş. Kadir H D geldim kabul et diyor.
Ha, <laughs> hepsini bize demiyorlar kanka.
Yazmış yani. Kadir H D diyor oğlum.
Kanka benim değilmiş de o başka kişi. Kanka şimdi suya inersen bununla atla şu şekilde bir şey olur.
Aha.
Tek bloklu suya inersen bir sıkıntı olmaz şu şekilde. Tek blok ama eğer şöyle iki blokluk falan girersen bu şekilde.
Lan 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 gitti lan, at öldü.
Yok lan ne ölecek?
Ölmedi.
Senden daha güçlü. Böyle lan ittire ittire toprağa çıkartacaksın.
Şuradaki şeyi öldüreceğim dur.
Niye bıraktın direkt?
Kadir abi neredesiniz?
<laughs> Pişt, oğlum ittire ittire.
Lan kaçıyor, beni gördü kaçıyor.
Kanka o mürekkep balığı.
Beni öldürebilir mi o?
Vurmaz ki.
Abi neredesiniz? Ben öyle dolaşıyorum.
Dalacağım lan, canım çekti.
Mehmet.
Dur lan o. Deniz altına nasıl ok atabiliyorsak.
Çık dışarı görürsün. Abi zaten hileyle girmişsin sen. Kanka dediğimi yapsana bir. Bak at.
Yalan.
Ne yapayım?
At kalenin içine girmezse seni döverim. Şu atı suya, atı ittirerek kenara getir. Mehmet bana kim vurma.
Tamam biliyorum. Hadi git bakayım at hadi.
Ana benim salak eşek yine suya gitti mal ya.
Zıpla zıpla zıpla.
Oğlum armut ya. Kanka.
Git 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 zıpla zıpla zıpla.
Heh. Şimdi sen üzerine bin.
Tamam.
Heh. Dur ben geleceğim.
Hadi.
Benim geri zekalı eşek suyun içinde.
Benim at akıllıymış la. Benim at akıllı.
Bir dakika. Eşek olunca kanka ne de yani keçi gibi huyu var.
Bu ne yapıyor lan? Bu adam ne yapıyor?
Mehmet lan.
Tövbe.
Pes.
Mehmet o. Kanka şimdi seni baş ne yapalım sana ne ne göstertelim yani?
Doğru yapıyor mu la ben? Ne yapalım?
<laughs> Kadir abi at getirdin mi? <laughs>
Ne yapalım kanka söyle de yapalım şey.
Ne bileyim oğlum, ben Minecraft pek bilmiyorum.
Dur gelin kalenin içine gelin madene ineceğiz.
Tavşan.
Oo maden.
Vay en sevdiğim.
Vay vay vay. Lan aşağı düştüm.
Elmas bulacağım.
La oğlum siz nereye gittiniz?
Gir oradan içeri.
Oğlum bekleyin lan, bekleyin.
<laughs> Mehmet yapma şunu ya.
Ben kaldım lan. Bir şey mi açtı bu, ne yaptı?
Heh.
Kapıyı mı kapattı?
Kapıyı kapattı pislik.
Lan.
<laughs>
He tamam.
Abi. Videoyu trollemekle mecbur musunuz?
<laughs> Ben videoyu trollemiyorum, bunu trollüyorum.
Mehmet sus Mehmet.
Mehmet sen değil ya, sen değil.
Ne yapıyoruz?
Adam beni aradı da Skype'tan onu diyorum ben. Hadi gelin madene iniyoruz.
Ha.
Neredesiniz? Kanka attan bir in artık.
Kadar.
Madene atla girilmiyor.
At canım, görüşürüz canım.
Mehmet.
Vurmak istiyorum bir kere.
Mehmet. Bak şu ilerideki chestlerin birinde şey vardı, kazma vardı.
Ben
Buna getirsene. Ne var lan ya?
Claim'li alanlarda P V P kapalıdır.
Line'lı İngilizce süper kanka. <laughs>
<laughs> Slime.
Bura, bura claim mi? Ondan mı?
Claim öğreteyim diyeceğim de o kadar gerekli bir şey değil yani. Ma- do- normal Minecraft olmadığı için ona gerek yok.
Ama başka bir videoda çekeriz ya.
Ben de bilmiyorum.
Mehmet bile bilmiyor.
Madene iniyoruz mu? İndiniz mi lan?
İneceğiz ineceğiz.
Neredesiniz?
Yo yo. İneceğiz ineceğiz geliyoruz bir dakika.
<laughs> Alsana. Bak gitti ya.
Neyi alayım lan?
<laughs> Bunu
Vay vay vay. Mehmet niye gülüyorsun lan?
Kanka gelin hadi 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 hadi.
<laughs>
<laughs> Mehmet bir de yarısını harcamışın lan.
Hadi gel.
İnsan bir yeni verir.
Al kanka. Emre gel.
Adamsın, neredesin?
Dur lan neymiş bu, ne basmıymış ona bakmam lazım.
Adamsın.
Tamam al.
Kadir abi bütün her şeyimde ipeksi var.
Lan onu da bana ver.
Küreğimde, baltam.
<laughs> Oğlum bana ver öbürünü.
Ne yapayım?
Öbürünü bana ver.
Tamam. Bir dakika.
Al al ben sana başka kazma vereyim gel gel.
Zar zor bir saat.
Mehmet abi.
Verme Mehmet, ben sana güvenemiyorum.
Gel Emre gel. Emre gel. Emre.
Diyeyim al. Al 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 al.
E lan ipeksi verdiysen yakar bu ipeksi. <laughs>
İpeksi mi?
İpeksi vermiyorum.
He, gel kanka gel.
Ve verimlilik dört.
Elmas kazma.
Ah aynen.
Verimlilik dörtmüş.
Ben de verimlilik dört verdim Mehmet.
Kırılmazlık üç.
Kanka gelsene. Kaleden çıkacağız.
Geliyorum lan.
Bakın yok.
Çıkın. Çık.
Hani ne oldu?
Gel kanka gel. Mehmet kapatacak. Mehmet. <laughs> Gel gel.
Lan Mehmet aç şu kapıyı.
<laughs>
Mehmet kapat, T P at bana. Bekle kanka, Mehmet de gelsin de.
Oğlum benim F P S niye bu kadar düşüyor?
Geldim ben. <laughs>
Kapıyı kapattın mı Mehmet?
Duvarı kır. Kapattım, duvarı kırdım geçtim.
Gel kanka.
Ama içleri koydum.
Bir dakika ya.
Oğlum benim F P S niye düşüyor lan?
Kanka sana bir acilen pek ayarlamamız lazım.
Sana trick shot çekeyim mi?
Pek ayarlayınca düzeliyor mu?
Kadir abi ben de default kullanıyorum.
Ya pek. Senin F P S'in kaç Mehmet şu an?
F üç. Dur. F üç yirmi bir.
Kanka dedi şey, senin F P S sınırsızdan mı yüz yirmiden mi? Video ayarlarından bir baksana.
Benim mi?
Hı.
Hırsızda dur. Abi bir trick shot denemi, deneyimi yapayım mı?
Mehmet sakın.
Video ayarları. Neyden üç hızlı hızlı da.
Öyle değil. Ay, video ayarları kare hızı diye bir şey var. Max kare hızı.
Max kare sınırsız da.
Tamam. Allah Allah, kasmaması lazım.
Oğlum bir de bir hani bilgisayarda biliyorsun sen yani az çok.
Ya kanka bilgisayar. Lan vurma vurma.
Lan lan yanlışlıkla vurdum. <laughs> Kaç canı kaldı?
<laughs> Gel gel. Yok oğlum o kadar fazla git. Oha! Bilerek vuruyor bu sefer.
Oh be!
Lan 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 düşüyordum.
Düş lan düş, atla, bir şey olmaz. Aha, düşmüş zaten.
Aha neydi lan? Bunun adı neydi?
Demir bu. Demir.
Ben sizi, ben, ben
Oh demirim oldu.
Kanka bak kömürleri de kas.
sizi kolluyorum.
Gel kömürleri de kas. Mehmet sen de demirleri kas.
Demir nerede?
Mehmet! Abim oyuna bakacaksın mı bakmayacaksın?
Ne zaman bitirelim videoyu?
Bakıyorum.
Ha benim video şu an on beş dakika oldu. Ben yirmi yirmi dört dakika çekiyorum genellikle.
Seninki on beş olduysa biz de zaten aynı şey lan.
Yani gider bir dakika falan.
Lan çıkamıyorum, nereye geldim? Lan Mehmet üstüme, ha tamam.
Yok kanka.
Açıkmış.
Demiri kır, demiri kır.
<laughs>
Kanka demir kaçtı.
Bana ne şey yapıyor?
Veya sen bırak onu.
He?
Bırak o demiri, boş ver. Mehmet kırar. Mehmet gelirken demiri kır gel. Kanka dur şu lav bir... Vurun anasını satayım bir de siz vurun.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Lan niye düz taş kırma? Düz taş o kadar değerli değil. Demiri kır. Demiri kır.
Sigort, sigortasız işçi çalıştırıyorlar.
<laughs> Tamam gidiyor.
Aa, aa, vurma!
Oğlum.
Ölüyorum! Ölüyorum! <laughs>
Oğlum. <laughs> Oğlum niye kandırıyorsun?
Hadi lan hadi. İşte oyununuza bakın bak geberiyorum.
Lan.
Durun lan geberiyorum.
<laughs> Lan geberiyor.
Kadir abi.
Abi niye vurdun ki ya?
Pardon.
Kadir abi X P'lerini aldım.
Geri geldin ya oğlum.
Oğlum kanka öldün ya.
Pardon kanki.
Tire B A C K yazdığında geri dönersin bu şekilde.
B A C K S S'li yazsana bir.
Oğlum bek yazmayı bilmiyorum o kadar da İngilizce. Ya niye kırıyorsun?
Oğlum B A C K niye diyorsun? Beklesene oğlum o zaman.
Benim
B A C.
<laughs>
İngilizce kötü. Seninki kötü değildir belki.
Altımı kırıyordu lava düşmem için gördüm ya.
Kanka şimdi dimdirek altına git. Mehmet.
Yok lan isteyerek kalmadım.
Mehmet. Şuradan dimdirek indiğimizde lav var mı aşağıda?
Hani.
Baksana.
Bugün o off'taydı benim.
Lan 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 lan.
Yani gerizekalı biz de yanına geleceğiz. Mehmet çekil de ben de gideceğim yanında. Mehmet çık.
Var Kadir abi var. Var var.
Şunu da yapalım da videoyu bitireyim.
Kanka bak Emre. Ih.
Heh.
Mehmet bizi kurtar bizi.
Ih. <laughs> Biliyorum lan ben herhalde kurtarılmayı.
Kurtarıyor.
Mehmet üç saniyen var. He. Kanka dur. Bak. At arkama atla. Şu şekilde kazarak indir madene. Dimdirek inersen lava düşersin. Merdiven şeklinde kazacaksın. Kaz bayım. Kaz.
Oğlum önümde niye duruyorsun?
Mehmet sen bir bırak.
Vurunca da vurdu sayılıyoruz.
Kanka.
Efendim.
Kazarak insana. Bana niye vurarak gidiyorsun? Şuraya kazarak git bir.
<laughs>
Bak yerini belli ettim. Kazarak git. Mehmet sal.
Abi biz buradaki bütün diamond
Mehmet sal. Kanka dümdüz kazma. Merdiven şeklinde kazarak ineceğiz, aşağı ineceğiz aşağı. Kazma öyle anasını.
troll müsün sen?
Oğlum önümden çık.
Aa, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs>
Beyler hadi
Ya ben senin yanına
Ya
madene geldim ben.
mantık.
yalan atma lan. Yalancıya bak.
Oğlum Mehmet yalancı, boş ver. O ölüyorum dediğine bakma.
Kadir abi, iki, Kadir abi
Ölüyorum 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 diyor.
Her daim ölür o.
iki kalbim, iki kalbim var.
Ya tamam devam edelim.
Al. Bir iki canım var.
Hadi kanka gelin aşağı, gelin aşağıya. Aşağı gelin hadi.
Aşağıya mı? Geliyorum. İn aşağıya oynayalım Mehmet.
Vurma bak. Sen niye bize vuruyorsun?
Ben vurdum abi. Ben vurdum abi.
<laughs> Kaç kalp. Hadi. Lan lan suya düşüyordum.
Oo creeper creeper creeper.
<laughs> Lan karı. Lan karı kaç kaç.
Kadir abi öldürdün beni ya.
<laughs>
Canım.
Emre çocuğun itemlerine
<laughs>
Arkadaşlar.
çöktün lan.
Canım yok benim.
Oğlum. Arkadaşlar suda boğuluyoruz.
Abi itemlerim yok.
Emre çöktü itemlerine.
<laughs> Vurma lan.
Emre aşağı gel Emre.
Ben de sana vururum lan.
Emre aşağı gel kanka.
<laughs> Memo, Memo öldürme beni Memo.
<laughs>
Ya, ya yapma şunu ya.
<laughs> Memo kestim. Memo kestim. İstemeyerek oldu. Neredesin lan?
İstemeyerek öldürdüm.
Geliyorum yanına, bekle. Bekle yemek yiyeyim de.
Troll yapayım mı kanka? Headshot.
Yapma lan.
Yapma lan. Lan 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 lan.
Yap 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 yap.
Lan öleceğiz lan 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 lan.
Oo!
Oo kesti.
Üstüme kalktı.
Oo kesti.
Oo!
Huu.
Oğlum. Mehmet şunu öldürün oğlum.
İki canım kaldı, hemen yemek yiyeyim de şimdi. Lan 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 öldüm.
Aha kesti.
Allah seni alsın ya. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Minecraft öğreniyor serisi gel çok gelecek.
Kanka tire beş yaz da gel buraya bir.
Bilmem ne, ne çekecektik?
Skyblock ve Faction.
Farcraft mıydı neydi?
Skyblock ve Faction da çekeceğiz.
Skyblock, Faction neyse arkadaşlar.
İleride görürsünüz işte.
Onlardan çekeceğiz. Bugünkü video bu kadardı. Kadir'in kanalını da aşağıda açıklamada vereceğim. Onu da abone olmayı unutmayın.
Kanka Mehmet.
Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Amin. Hadi bay bay kanka.
yirmi dakika olmuş. Haydi hayırlı olsun.
Kadir abi. Zincir pantolonu.
Herkes kaleye gelsin kanka, sen de home çek. Home çekin.
Bir dakika.
Ben bütün olan itemleri
Oğlum geldim.
Bifteklerim yok.
Nerede, nerede lan?
bakın.
Home yazınca mı geliyorduk?
He.
Tamam tamam, oyunu çözdüm ben. Lan benim itemler, benim itemleri kim çöktü?
Tamam kanka bir gelin de anlatacağım işte. <laughs> Ben de sizin itemler. Beyler. Kendi itemi olmayan kimse her, başkasının itemini almaz. Herkes kendi itemini alsın.
Benim yelekler vardı, onları bir alayım.
Dur atıyorum. Bekle, sakin ol, hızlı.
Çık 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 hepsini çık çık. Şaka yaptım lan.
O diamondlar benimdi.
Benim maviler şeysiler benim.
At gelmiş abi. Korktum lan.
<laughs> Şunları bir giyeyim arkadaşlar.
Alın. Heh, alın.
Niye hala arkadaşlar diyorsam ben de.
Beyler diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Emre'nin kanalına alt taraftan abone olursanız daha çok sevinirim.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.